Türkiye Siyasi Gündem Araştırması Kasım iki bin yirmi beş değerli izleyiciler. Bu pazar genel seçim olsa hangi siyasi partiye oy verirsiniz diye sorulmuş. Ee, ve şöyle de biraz büyüteyim. Evet, oy oranları da ekranda. Buyurun Kadir Bey.
Ee, şimdi öncelikle oy oranlarına bakalım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz iki virgül sekiz, e, geçen aya göre sıfır virgül dört düşüş var. AK Parti otuz iki virgül iki, bu da geçen aya göre iki nokta altı yükseliş var. E, Milliyetçi Hareket Partisi dokuz nokta bir, e, orada da sıfır beş oranında bir yükseliş var. DEM Parti sıfır bir yükselmiş, yedi dokuz. İyi Parti'de bir nokta sekizlik bir düşüş var. Geçen ay yüzde yedi almış, bu ay yüzde beş virgül iki. Zafer Partisi'nde yine sıfır beş oranında bir düşüş var. yüzde dört virgül yedi. Yeniden Refah Partisi de e, yine sıfır ikilik bir düşüş yaşamış. O da e, iki virgül sekiz. Kalan partilerde bir buçuk ve bir olarak gidiyor. Yaklaşık dört buçuk, beş buçuk puanlık bir oy var diğer tarafta. Şimdi e, burada aslında e, oy kaybeden partiler görüyoruz ama esasında bu tabloya baktığımızda e, oy kaybeden partiler değil, oyunu yükselten tek bir parti ya da iki parti var diyebiliriz. Bunlar e, AK Parti kararsız seçmenlerden bir miktar oy almış. E, sıfır beş oranında da Milliyetçi Hareket Partisi kararsız seçmenlerden oy çekmiş. Bu da diğer bütün partilerin kararsızlardan aldığı oy oranını düşürdüğü için e, sanki oy oranlarında bir düşüş varmış gibi görünüyor ama sadece burada AK Parti'de çok hafif bir toparlanma var. Ancak halen ikinci parti durumunda biz e, süreç içerisinde, yani geçen ay üç puan fark vardı, ondan önceki ay iki puan fark vardı yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderliğinde ama daha evvelki aylarda biz yine farkın yarım puana, bir puana düştüğünü görmüştük. Ondan sonra yine puan farkı üçe dörde yükseldi. Bu süreç içerisinde olabilir böyle dalgalanmalar. Bunun neden olduğunu tam olarak tespit edebilmek için tabii çok daha detaylı sorularla, detaylı anketler yapmamız gerekiyor. Ancak bu AK Parti, yani bu ayın olayı aslında AK Parti'nin oylarının yükselişi ve İyi Parti'de olağanüstü bir düşüş, bir nokta sekizlik bir düşüş var. Burada hem İyi Parti'nin hem de Zafer Partisi'nin aslında e, muhalif oyları toplayamaması, muhalefete geçmek isteyen seçmenleri toplayıp da bir yükseliş trendine girememeleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin muhalefette tek başına var olmasını e, neden oluyor. Yani normalde bu partilerin de, bunlar çünkü sağcı partiler, dolayısıyla iktidardan da e, oraya alternatif olup oy çekebilmeleri lazım. Ancak bu yeteneği kullanamadıklarını e, bu süreçte görüyoruz.
Şimdi var mı söyleyeceğiniz başka bir şey ankete dair?
Ee, yok aslında bu kadar. Bu kadar.
Evet. Bunu e, şimdi Erkan bir soru sormuş, onu soracağım ama şimdi siz ankette e, ana fikir olarak e, oy kaybı e, önemli oranda yok ama A K P'nin oy kazandığını söylüyorsunuz. Şimdi ben mesela DEM Parti'yi burada, yani sürecin ortaklarından biri, e, oyunu az gördüm. Madem süreç başarılıysa ve işte bu A K P'ye ve M H P'ye yaradıysa DEM Parti'ye niye yaramadı? Onu merak ediyorum.
Aslında e, DEM Parti'de böyle enteresan bir durum var. Seçim öncesi e, oyları her zaman seçimde aldığından çok daha düşük görünüyor. Yani belki de DEM Parti seçmeni kendini biraz daha öteki hissettiği için, bu anketlerde belki de fişleneceğini düşündüğü için fikir belirtmiyor olması da mümkün. Çünkü iki bin yirmi üçte de iki bin on sekiz seçimlerinde de benzer bir tabloyla karşı karşıyaydık. DEM Parti seçmeni biraz daha çekingen davranıyor ve fikrini belirtmiyor olabilir. Ama hani bu ankette böyle yüzde sekiz civarında görünmesine rağmen seçim günü yüzde on on bir aldığına daha önce şahit olduk.
Evet. Ee, İYİ Parti beş virgül iki. Şimdi onu da bu komisyonun tam karşısında e, konumlandırabiliriz. Keza Zafer Partisi'ne. Onların da oyunda sanıyorum nispeten bir artış var. E, yanlış mı görüyorum Kadir Bey?
Ee, şey yani geçtiğimiz aya göre
Şimdi tabii siz geçen sene, geçen ayki ankette daha iyi karşılaştırabilirsiniz. Ben birçok anketi e, gözden geçirdiğim ve e, baktığım için e, yanlış da hatırlıyor olabilirim. Buyurun.
e, temel olarak her iki parti de, yani İYİ Parti'de, Zafer Partisi de son aylarda bir yükseliş trendinde. Ancak bu ay içerisinde her ikisinde de bir düşüş görüyoruz. Aslında şöyle bir durum var. Yani e, özellikle ben burada İYİ Parti konusuna değinmek istiyorum. İYİ Parti Meral Akşener e, partinin başındayken merkezde bir siyaset yürütmeye gayret gösteren bir partiydi. Dolayısıyla kadınlardan çok fazla seçmen çekiyordu e, Meral Akşener. Ancak e, şimdi Meral Hanım bıraktıktan sonra, Müsavat Bey geldikten sonra e, ben grup toplantılarını da dinliyorum Müsavat Bey'in. E, grup toplantılarındaki söylemleri e, müthiş şekilde başarılı, tam olarak merkez seçmene hitap eden bir söylem dili kullanıyor. Ancak e, hani siyaset biraz da algı işidir.
E, Müsavat Bey'in bugün kullandığı merkez dil seçmende bir algı oluşturmaya yaramıyor. Çünkü Müsavat Bey kendi söylemiyle çocukluğundan beri siyasetin içinde olan bir isim. Dolayısıyla bildiğimiz, tanıdığımız bir kişi olduğu için zaten bugüne gelene kadar bir algı oluşturmuş seçmende. Bugün işte hani dedik ya, hani kendine hitap etmeyen bir lider gördüğü zaman insanlar kanalı değiştiriyor. Her ne kadar Müsavat Bey merkez seçmene çok doğru söylemlerle ulaşmaya çalışıyor olsa da Müsavat Bey'i dinleyen kitle çok kısıtlı. Dinlemiyorlar. Yani dinleyen olsa eğer söylemleri ben görüyorum yani son derece başarılı siyasetin içinde e, söylemleri de az çok hani e, ne sağlayacağını biliyoruz ama e, seçmenlere ulaşma konusunda bir sorun yaşıyor İYİ Parti. Bunu aşmak için mutlaka ki farklı bir kampanya yöntemi geliştirmesi gerekiyor. Keza Zafer Partisi'ne baktığımızda Zafer Partisi'nde durum biraz daha farklı. Zafer Partisi e, mevcut sistemin içerisindeki bir boşluktan yararlanıp kendine müthiş sadık bir taban tutturdu. Bu taban nedir? Suriyelilerin, yani ülkedeki yabancıların tekrar gönderileceği söylemi. Sanki Zafer Partisi'nden, Ümit Özdağ'dan başka hiç kimse onları gönderemezmiş gibi başarılı bir şekilde bu algıyı oluşturdu. Bu sayede de bir taban kazandı. Bu taban oldukça sadık, oldukça da aktif bir taban, gençlerden oluşuyor. Gençlere çok fazla hitap ediyor Zafer Partisi. Bu yüzden de geleceği de, de ben e, olumlu yönde ilerleyeceğini düşünüyorum. Ancak onun da bir eksiği var. Mevcut durumu, oy oranlarını yükseltemiyor. Çünkü sadece ve sadece e, bu mülteciler, göçmenler üzerinden bir söylemle gündeme geldiği için e, ekonomi konusunda ne yapacak bilmiyoruz. Dış politikada ne yapacak, iç politikada, yani bunlar konusunda, tarım politikasında elbette e, Ümit Özdağ e, bu konularda da söylemlerde bulunuyor. Ama dedim ya, algı yönetimi işte biraz da e, toplum bunları duymuyor. Toplumun duymak istediği daha popüler söylemler, mültecileri nasıl göndereceksin? Her hafta üstüne koyup söylüyor. Biz göndereceğiz, Zafer Turizm'le göndereceğiz vesaire yeni söylemlerle ve bunlar ön plana çıkıyor doğal olarak da. E, bu yüzden de diğer seçmenlerden partisine e, bir katkı yapamıyor. Yoksa Ümit Özdağ'ın bu başarılı siyasetiyle ben daha da yükselmesini beklerdim ama e, hani mülteci söylemi dışındaki söylemler yeterince gündeme gelmiyor.
Peki. Şimdi başka partileri soranlar var. Arkadaşlar e, burada bakın diğer diye bir yer var. Görüyor musunuz aşağıda yüzde bir. İşte o sorduğunuz partiler orada. Anahtar Parti'yi soruyor bir ısrarla niye görmüyorsunuz diye. Görüyorum da yok yok girememiş yani yüzde biri geçemediği için o e, şeyde kalmış barajda. Yoksa yok, ben ne yapayım, zorla mı koyacağız oraya? Şey çok ilginç, e, Deva'yı soruyor İzak Parti. Deva'yla ya daha doğrusu Babacan'la Davutoğlu'nu. Davutoğlu Yeni Yol Partisi'nde. E, Deva yok.
Babacan da Yeni Yol.
Deva yok. Değil mi?
Babacan da Yeni Yol Partisi'nin içinde onların üçü e, birlikte.
Ha, Deva'dı, pardon pardon. Evet evet oradalar yani. O nerede derken herhalde bir şey yap, ironi yapmış orada İzak Parti'de. Ee, onun dışında bakayım e, şeyi söyleyeceğim, e, Genç Parti'yi. Mesela Genç Parti'nin lideri e, artık e, siyaseti bıraktı gibi bir şey ama e, kendisi Cem Uzan, kendisi burada olmamasına rağmen o yüzde birlik barajı aşmış. Yani onun içindekilerin barajını aşmış ve yüzde sıfır nokta sekizle e, sıralamada yer alıyor. Bu da çok enteresan.
Ee, o da şöyle bir durum var aslında. Genç Parti hiçbir kampanya yapmadan geçtiğimiz seçimlerde yüz on bin oy aldı.
Evet. Evet.
Yani e, bugün aslında Cem Uzan siyaseti bıraktığını açıkladı. Bugün partinin başında başka bir isim var.
Evet.
E, Genç Parti'nin başında.
Evet.
Ancak e, seçmenlerde bir sadakat oluşmuş. Belki son günlerde Genç Parti'nin bu yeni lideri daha görünür olduysa eğer, e, biraz da bu oyların e, hani ortaya çıkması bu yüzden olabilir. E, Genç Parti özellikle e, Cem Uzan'ın partinin başında olduğu süreçte hitap ettiği kitle, o yani bir beğeni topladığı kitle bugün halen Genç Parti'ye pozitif bir şekilde bakıyor. Böyle enteresan bir e, hani olumlu bir algı oluşturdu partide. Bugün her ne kadar partisinin başında olmasa da ben bunu daha çok e, Cem Uzan'ın etkisi olarak görüyorum. Çünkü dedim ya, iki bin yirmi üç seçimlerinde ben Genç Parti'nin ne adını duydum, ne bir kampanyasını gördüm ama yüz on bin oy aldılar yani. Bu seçmenlerden geldi. Demek ki yani eski seçmenlerden bir e, sadakat gördüğünü söyleyebiliriz.
Evet. E, şimdi bakıyorum. E, bu arada bu anketin en büyük özelliklerinden biri kararsızların, bu, bu tablo tabii, kararsızların dağıtılarak e, verildiği bir sonuç. sonuç. E, Onur'un, e, pardon Erkan'ın bir sorusu vardı. Diyor ki anket birebir mi, telefon veya medya iletişimiyle mi yapıldı diyor.
Bunları gerçi pazartesi günü açıklayacaksınız ama kısa bir not olarak e, paylaşırsanız sevinirim.
E, bu an
sevinirim.
Yani elbette anketimiz hemen künyesini okumadık başta. Tabii altı dokuz Kasım tarihleri arasında yirmi altı ilde iki bin seksen katılımcıyla yüz yüze yapılan bir anket bu. E, ve hata payı da iki virgül sıfır dokuz. Bu anketimizin, yani yüz yüze yapıldı bu anket. Ancak şunu da belirtmek isterim. Ee, hani yüz yüze yapılmasıyla telefonda yapılması arasında bir fark olmuyor. Yani e, seçmenlerimiz sanki telefonla yapılan anketleri daha güvenilmez gibi görünüyor. Halbuki tam aksi. Yani bizim anketörlerimize eğitim verirken özellikle e, üstüne basa basa öğrettiğimiz bazı şeyler var. Yani bir örnek vermek isterim. Yüz yüze anket yapılırken anket yapılan kişi anketöre gıcık olabilir. Anketöre gıcık olabilir. Bu gerçek, yani bunu sahada yaşıyoruz. Anketöre gıcık olduğu zaman dikine dikine, inadına inadına cevaplar verebilir. Şimdi bu anketin e, dolayısıyla güvenilirliğini değiştirir. Ya da anket yapılan kişi anketörü çok sevebilir, ona yaranmak isteyebilir. Ya bunun şu hoşuna gider diye onun hoşuna gidecek cevaplar da verebilir. Yani biz bunları eğitimlerde anketörlerimize öğretiyoruz. Bu konularda dikkat edin çünkü bunlar büyük bir hata ortaya çıkarıyor ama sahada da yaşadığımız bir gerçek. Halbuki telefonla yapılan anketlerde hani böyle duygusal bir bağlantı anketörle işte anket yapılan kişi arasında böyle duygusal bir bağlantı oluşmuyor. O yüzden daha da e, güvenilir olabiliyor elbette.
Evet. Şimdi Emre'nin bir sorusu var. Ee, onu bakayım, not almıştım. Ee, ha sorusu değil, tespiti var hakikaten. Siz dediniz ya e, Cem Uzan e, Genç Parti. E, ben Cem Uzan'ı yayına alıyordum ve bir tok, bazı YouTube kanallarında da çıkıyordu. E, bu yayınlara katıldığında seçmenleri çeti patlatıyordu. Yani Cem Uzan e, profili de çok çok önemli e, bence Genç Parti'nin geçen seçimde o yüz bin küsür dediniz ya o oyu almasında. E, o da mesela hani böyle bir e, örgüte dayalı bir partisi olmadığı hayal, yani tam örgütlenmiş bir partisi olmadığı halde bireysel olarak tabii ki büyük çaba gösterdi ve büyük bir e, farkı da gösterdi o anlamda. Yani Cem Uzan ismi bence o açıdan sordum biraz. Emre'nin tespiti de bu anlamda e, böyle. Esra diyor ki iki yılda anketlerle mi oyalanacağız? Hayır, ama e, bunları da görmezden gelemeyiz sevgili Esra. E, konuşacağız elbette. Teşekkür ediyorum desteğin için. E, peki şimdi Ee, bakıyorum. Kıvanç Tatlıtuğ anket yaptırın diyor, gıcık olmasın diye Canan'da. <laughs> Çözüm yolu çok gerçekten.
Ona da erkekler gıcık olur.
Peki.
Kıskan, <laughs> kıskanırlar. Yani her şey olur.
Evet, evet, doğru, doğru, doğru. Ee, tip, tip var e, arkadaşlar. İşte Türkiye İşçi Partisi yüzde bir, Yeni Yol Partisi yüzde bir, Yerli ve Milli bir buçuk, Yeniden Refah iki virgül sekiz.